2024'e günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Hayırlı haberler gelsin. Hep stüdyomuza, değil mi? He. Herkes burada gördüğünüz gibi. Anastasya burada, güzeller güzeli Anastasya. Caner burada. Caner'in annesi Melek Hanım burada. Ali'nin annesi Zeynep Hanımcığım burada. Aykut burada, Nazar burada, Güldane burada, Sultan orada, Ali orada. Ahmet Gülümse, sevdiğin kadın yanında Zeynep. İnşallah düğünü yapacağız burada. Nikah kıyacağız. Tabii ya. Mehmet burada, Olesa burada. Tabii ki düğün yapacağız. Evet, programa en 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 sevdiğimle başlıyorum. <laughs> Zeynep Hanım da gülüyor bana artık. En sevdiğim kim? Ay.
Pek de sevilir gibi değildi.
Gönder, aha. Bu ne giydi böyle 2024'e nasıl girdiyse anlayın artık. <laughs>
Günaydın Boncuk Gözlü abla.
Ayşe, o önündekiler ne öyle? Şey gibi o.
Boncuk Gözlü abla.
Kışın yediğin hurmalar gibi.
Ben bugün 2024 yılının ilk sabah kahvaltımı yaptım.
Hı.
Şimdi vitamin almak için hem seninle konuşuyorum hem meyve yiyorum.
Ayşe.
Efendim Boncuk Gözlü abla.
Ne oldu? Vitamin kürlerine mi başladın sen?
Boncuk Gözlü ablam, dün akşam bu kıyafetle yeni yıla girdim. Bugün de uğur getirsin diye hem kırmızının rengi hem aşkın rengi hem de hani en kısa zamanda sözleneceğim inşallah. Çabucak bir an önce gideyim diye. İnşallah abla 2024 yılında, biraz önce abla sen hani herkesin ismini sıralamıştın ya, inşallah 2024 yılının ortalarında ben de oraya nikah yapmaya geleceğim inşallah Allah'ın izniyle. Çıtı pıtı yeni nişanlımla geleceğim inşallah.
Ha. Çıtı pıtı mı? Ne dedi? Çıtı. Kim o çıtı pıtı?
Yani güzel bir şekilde, güzel bir şekilde inşallah nişanlımla birlikte geleceğim.
Kendi mi? He. Nişanlınla ilgili sel verip sır vermiyorsun.
Abla, Boncuk Gözlü ablam bir şey diyebilir miyim? Boncuk Gözlü abla, Zeynep Hanım'a bir şey diyebilir miyim?
Zeynep Hanım'a. Buyurun, karşınızda Zeynep Hanım.
Aynen, çok güzel bir şeyler söyleyeceğim.
Evet, dinliyoruz.
Zeynep Hanım, sana bir şey diyeceğim. Dinliyor musun beni?
Diyor kulaklarımı kapattım dinliyorum.
Zeynep Hanım bak, bu meyve portakal.
Öyle mi?
Portakal yerinde orada kal.
Bu ne şimdi?
Kusura bakma sen kalır.
Bu da limon.
Bu da limon Zeynep Hanım bak.
Sen
Malum kişi Ali Bey de limonu sevmez. Abla bakın şimdi limon nasıl yenir.
ye.
Kim sevmez limonu?
Malum kişi Ali Bey. Malum kişi Ali Bey. Limon ekşi sen sevmezsin. Ben çok severim. Bak şimdi neler yapıyorum sana.
Aa. Aa şimdi limon
Oh abla, boncuk gözlü ablam çok güzel ekşi.
Yunan'ın.
türküsü var mı?
Yakın, yakın çeker misin abi? Malum kişi bir baksın şu limonun güzelliğine bak.
O limonun alası var bizde. Seni göstermene gerek yok. Görgüsüz.
Malum kişi
Ha?
Görgüsüz.
malum kişi Ali Bey sevmez limonu.
Bak. Görgüsüz onun alası var bizde. Sen gibi görgüsüz değiliz oraya çıkarıp da göstermeye.
Bu elmada kırmızı renk, aşkın rengi kıpkırmızı.
Görmüş bir şey. Ha. Görmüş. He, görmüş bir şey olsan göstermezdin onları. İşine bak hadi.
Hurmalar var orada, hurmalar, tırmalar.
Ha, o yediğin hurmalar dırmalayacak zamanı gelince merak etme.
Ha?
Yok inşallah güzel şeyler olacak.
He he.
Hurma ağız tatlılığı, tatlı meyve olduğu için ağzım tatlı olacak inşallah yeni nişanlımla birlikte Allah'ın izniyle.
He. He. He.
Yeni nişanlı.
Hani bu hurmalar gibi.
He he. O hurmalar dırmalayacak seni merak etme.
İnşallah.
Duydun mu Zeynep Hanım'ı?
Bu elmada kırmızı renk, boncuk gözlü ablam. Boncuk gözlü ablam, bu elmada kırmızı renk. Aşkın rengi kıpkırmızı.
Görgüsüz. He. Görgüsüz. He. Sen de gördük. Herkes kimse bilmiyordu. Sen gösterdin. İyi ki herkes gördü.
Zeynep Hanım bunları kime yapıyor ki anlamadım ben.
Bilmem kime yapıyor.
Sana yapıyor, niye?
Vallahi bana değil Seda Hanım, benim evimde kasalarla var. O gibi kiloyla almıyorum ben. Yani.
Boncuk gözlü ablam, hem seninle konuşuyorum hem vitamin alıyorum işte.
Ben kimseye gösteriş yapmıyorum.
Boncuk gözlü ablam.
Bozulmaz, düzelmez, asla düzelmez o.
Evet.
Gerçekten düzelmez.
Boncuk gözlü ablam, senin de gözlerin çok güzel maşallah. Ablam sen de sarışınsın maşallah. Hani bu limonun sarılığı gibi. Allah'ım nazarlardan esirgesin inşallah seni. Boncuk gözlü ablam maşallah, Rabbim ayağına taş değdirmesin inşallah.
Ya Mustafa ya. Ya.
Allah aşkına Mustafa Bey şunu ya.
Bu ne ya? Al şunu başımdan.
Bu ne ya?
O platinle limon sarısını karıştırıyor, onu bile bilmiyor da.
Delidir, ne yapsa yeridir.
O üstündekini daha önce giymiştin sen, ben hatırladım onu.
Zeynep Hanım bak sana da çok güzel söz buldum.
Ayşe, söylediklerimi dinle, bırak. Lüzumsuz konuşma.
Efendim abla.
O üstündekini bir yerde giymiştin sen, ben onu hatırlıyorum.
Yok abla, bir yerde hiç giymedim abla.
Nerede giydin sen onu? En son doğruyu söyle.
En son abla akrabamızın düğününde giymiştim. Abla kalkabilirim istiyorsan, bir de boydan bakın. Yok abla, başka giymedim abla.
Allah'ım şu güzelliğe bak.
Yani ikinci giyişim Konya'da, yani burada akrabamızın düğününde giymiştim.
Burada giymedin mi sen onu?
Yok abla, giymedim.
İnşallah bulamazsın uğur mu?
Aşkın rengi mi?
Kınalık gibi aynı ya.
Kafa gitmiş iyice bunun.
Kırmızı yani bordo.
Aşık olmuş.
Hani düzelmişti?
Çok şükür Zeynep Hanım. Kınaları yakalım. Kınaları yakalım.
Vallahi kimse almaz Seda.
2024 iyi geldi bize. Sus sus sus.
Aynen inşallah.
Hadi hadi sus. Aman aman aman.
Bunu kimse almaz.
İnşallah abla, aynen. Orada kınamı yakacağım, orada söz yüzüğümü takacağım, ikinci söz yüzüğümü, nişanımı yapacağım sonra kınam, düğün.
Yok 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 yok, burada yakma. Burada yakma, burada yakma, burada yakma. Yok yok, evinde yak, evinde evinde. Eşyan da var artık.
Yok boncuk gözlü abla.
Misafirlerini çağır. Yok.
Yok boncuk gözlü abla.
Hadi Ayşe. Hadi güle güle. Güle güle Ayşe.